Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz 2018 model Volkswagen Arteon. Bahri 1.5 TSI aracımıza LPG dönüşümü gerçekleştirdik. Hangi kitimizi tercih ettik bu dönüşümde?
Abi direkt enjeksiyonlarda olmazsa olmazımız tabii ki Prins VSI3 DI. Montajımızı yaptık. Çok da güzel bir şekilde oldu.
Titiz bir işçilik sergilediniz. Ben de yakından izledim montajı. Yorucu bir montaj oldu mu sizin için?
Abi direkt enjeksiyonlar artık bizim için atmosferik motordan bir farkı yok. O yüzden çok basit bir şekilde montajımızı yaptık.
Çok güzel. Elinize sağlık. Hadi o zaman önce bir montaj videomuzu izleyelim.
Teşekkürler abi.
Sonrasında yol testimize geçelim.
Volkswagen Arteon aracımızın Prins VSI dönüşümüne başlıyoruz. İlk olarak motor kapağımızı ve hava filtremizi sökerek kendimize rahat bir çalışma alanı yaratıyoruz. İlk parçamız Kane enjektörümüz. Bunun için manifoldumuzu Prins şemamıza uygun şekilde deliyoruz. Kılavuzumuzu çekiyoruz. Daha sonra noktaytladığımız nozullarımızı uygun açılarda yerlerine takıyoruz. Manifold enjektör bağlantı hortumlarımızı da taktıktan sonra Kane enjektörlerimizi bir kelepçe yardımıyla sabitleyerek hortum bağlantılarımızı tamamlıyoruz. Kane enjektörümüzün son görüntüsü bu şekilde oluyor. LPG ile ilgili ikinci parçamızsa elektronik kontrol ünitemiz yani ECU'muz. Sıvı temasından korunaklı bir bölgeye montajını yaparak elektrik tesisatımızı çekiyoruz. Daha sonra aracımızı lifte kaldırarak EVP 500 regülatörümüzün montajını tamamlıyoruz. Su girdi çıktılarımızı yapıyoruz. Ön taraftaki son işlemimiz Prins filtremiz ve VAMP sensörümüz. Arteon aracımızın geniş bir bagaj hacmi olduğu için 52 litrelik bir simit tank kullandık. Gördüğünüz gibi bagajımızda herhangi bir hacim kaybı yaşanmıyor. Avrupa tipi aparatsız bir dolum ağzı kullandık. Son işlem olarak alt borumuzu çekiyoruz. Yazılımımızı yükleyerek sistemimizi aktif hale getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, Arteon aracımızda yol testimize başladık. Bahri, LPG ile ilgili değerlerimiz ne durumda?
Abi araca uygun yazılımımızı yüklemiştik. Şu an değerlerimizi kontrol ettiğimiz zaman bütün parçalarımızın falan çalışma sistemini gayet güzel abi.
Benzinde hiçbir fark yok. Kullanım açısından ben hissedebiliyorum bunu. Bilgisayardan gördüğümüz kadarıyla Prins bu işi dört dörtlük yapıyor.
Aynen öyle abi. Biz buradan zaten aracın yakıt sistemini, LTF sistemlerini falan kontrol ediyoruz. Motor sıcaklığını kontrol ediyoruz. Bizim enjektör milisaniyeleri falan kontrol ediyoruz. Gayet güzel.
O zaman Prins varsa sorun yok diyoruz. Performans severlerin tercihi Prins kitimizle beraber testimize devam ediyoruz bari. Aracı nasıl buldun bu arada?
Çok sevdiğim bir araç. Çok egzotik bir görüntüsü var aracın. Çok hırçın bir görüntüsü var. Anlatmaya gerek yok. Yaşanması lazım abi.
Oldukça büyük bir keyif bu arabayı kullanmak. 2 milyonluk bir araç neredeyse. Pahalı bir araç, konforlu bir araç, premium sınıf bir araç.
Senin de bahsettiğin gibi görüntü hakikaten insanı kışkırtıyor. Peki montaj yaparken bir zorluk yaşadınız mı?
Abi direkt enjeksiyon montajları artık bizim günübirlik atmosferik montajlar gibi oldu. O yüzden bize herhangi bir zorluk yaşatacak bir şey yok. Çok da güzel, basit bir şekilde montajımızı yaptık. Şu anda testlerimizi yapıyoruz. Gayet de güzel.
Evet bari daha bir hafta olmadı. Volkswagen Tiguan Allspace'e montaj yaptık. 1.4 TSI'de. Arabamızda Arteon bir efsane 1.5 TSI motora sahip. TSI motorları montajlarımız tüm hızla devam ediyor.
Aynen öyle abi. Artık zaten şu anda direkt enjeksiyon atmosferik motor montajımızdan daha çok direkt enjeksiyon montajımız var. Şu an hemen hemen her gün bir tane direkt enjeksiyon montajımız var gibi diyebiliriz.
Burada Prins'in hakkını yemeyelim ama. Yani dünyanın en iyi LPG kitiyle dönüşüm yapıyoruz.
Prins'in Kane enjektörü şu an en yakın rakibinden 2 kat daha hızlı çalışıyor. EF500 regülatör enjektör mantığında çalışıyor abi. Aracın ihtiyacı duyduğu kadarını gönderiyor. Yani herhangi bir
Ve çok düşük miktarda kısabiliyor. Normal sıralı regülatörlerdeki gibi bir basınçta göndermek zorunda değil.
elektronik bir regülatör, dediğin gibi herhangi bir vakumla falan bağlantısı yok, diyaframı yok. Direktmen elektronik olarak çalıştığı için istediğimiz basınçları yükseltip veya da düşebiliyor.
Ya bu arada fiyat olarak da çok ciddi farklar kalmadı artık yani. Bu araca uygun bir LPG kitiye dönüşüm yapmaya kalktığınızda bugün 30 bin lira gözden çıkartmanız lazım minimum seviyede ki. Prins'in kalitesiyle kıyasladığınızda şu anki rakamımız bedava.
Diğer markalar 30 bin lira gibi rakamlardan başlıyor ama şöyle bir dezavantajı var. Bunlarda benzin tüketimi çok fazla. %20, %25 gibi rakamlara çıkabiliyor. Ekstradan LPG ile beraber tükettiği benzin. Ama Prins'te %1, maksimum %1,5 gibi rakamlara çıkıyor. Bu da tasarrufu müthiş bir şekilde ortaya çıkartıyor.
Ya bari bize gelen müşteri geri dönüşlerine baktığımızda 100 kilometre yarım litre civarında benzin tüketimi var. Hatta 300 kilometrede 1 litre yaktığını söyleyen müşterilerimiz de var.
Tabii kullanım şartları burada ortaya çıkıyor.
Yani LPG'deki aşırı tüketimler de bu araçlarda Prins'le beraber ortadan kalkmış durumda. Bari bize gelen müşteri geri dönüşlerine baktığımızda bu TSI motorlarda 100 kilometre yarım litre civarında benzin tüketimi olduğu yönünde. Hatta 300 kilometre 1 litre tüketenler de var. Oldukça düşük bir benzin tüketimi.
Abi burada kullanım şartları çok öne çıkıyor. Yani aracı daha böyle ekonomik kullanım şartları var. Ekonomik bir şey kullanırsan benzin tüketimi daha minimum seviyelere inebiliyor.
Yani LPG tüketim değerleri de benzin tüketimlerine yakın değerlerde tüketiyor. Ekstra bir aşırı bir LPG tüketimi de yok. Bari güncel fiyatlarla tasarrufumuz ne şu anda?
Ortalama %40, %45 gibi rakamlarda çıkıyor tasarruf oranımız.
Mart'tan sonra biz %60-%65'leri görürüz ama.
O zaten kesinlikle abi. Havalar ısındığı zaman LPG fiyatları düşüyor. Çünkü depolama sorunu ortaya çıkıyor. LPG fiyatları düşüyor. Tasarruflar artıyor.
Bu arada aracımızın sahibi arabasını çok seviyor. 250-300 bin kilometre daha kullanmayı düşünüyor. Bu kullanımı göz önüne bulundurduğunuzda neredeyse arabanın yarı değerini çıkartıyor LPG'den yapacağı tasarruf. Ciddi bir tasarruf. Aslında hesabını bilenler için olmazsa olmaz bir ürün priz. Aracımızın üzerine koyuyor. Değeri hiçbir zaman bitmeyen bir yatırım yapmış oluyor arabasına.
Prins sistemi şu an altın diyebiliriz. Geçen sene biz Prins 18 bin liraya takıyorduk. Bugün 45 bin liraya takıyoruz. Yani bugün bir altın bile bu kadar değerlenmedi.
Bari çok övdük sistemimizi. İstersen bir de Arteon aracımızın LPG'li performansını test edelim.
Bari harika performans.
Prins varsa sorun yok diyoruz.
O zaman sahibine güle güle kullanmasını dileyelim. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Araç ve LPG sistemimizle ilgili sorularınızı kanalımızın yorumlar bölümünden bize iletebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.